Siirt'in en büyük aşiretine Berivan Hanım'a bohça hazırlıyorum. Gelin bohçasından sonra şimdi de kayınvalidesi için özel bir bohça hazırladım. Bohça bizim onurumuzdur. En güzeli olsun dedi. Kendisi için en güzelini. Buyurun bakalım, rokoko modelinde analı kızlı havlu. Burada 3, 4 havlu. Yine bambu havlularda bakın analı kızlı modellerim, çok güzel bir yeşili. Hepsi çift kenar iğne oyası yapılmıştır. Havlu bohçamız. Hemen geçiyorum ikincisine. Kayınvalideye bu kadar büyük bohça olur mu demeyin. Eğer aşirettenseniz en güzeli en iyisi yaptırılıyor. Gelin bohçasında daha önce paylaşmıştım. İşte bu şekilde kayınvalidenin ayaklarını sıcacık tutacak çiçekli bir babet. İpekli mevlid örtüsüyle gördüğünüz gibi tam takım. Burada gördüğünüz namaz örtüleri, el işi iğne oyası, işte tül modelim, bir siyah bir pembe, moru özellikle sevdiği için gelin tacından çok güzel bir mor başörtü. Tülbentlerden çeşit çeşit, sadece kayınvalideye 6 tane yeter mi? 6 tane en güzelinden tülbent. Ayrıca püsküllü incili babetlerimizden bir tane. Bitti mi? Bitmedi. İşte üçlü hurç setlerimizden, her renginden, en güzel ağır işleme modellerinden üçlü lif setimiz. Şunların güzelliğine, işçiliğin ağırlığına, kaliteye lütfen dikkat. 3 tane lif seti, 5 tane tunus patik çeşitlerimiz. Bitti mi? Bitmez. Nakışlı örtülerimiz. Bakalım işte 3 kenar iğne oyasından bir tane, bir tane de böyle 3 tane nakışlı örtüm ve 4 parçalık seccade setim, el işi iğne oyasıdır. Aynı zamanda nakışlı komple set içerisinde. Geldim büyük bohçama. En güzellerini, en kalitelilerini hazırlıyoruz. Her büyük bohça için özel bir hediye hazırlıyorum. İşte rokoko modelinden bir havlum yine hediye. Şöyle çok güzel kayınvalidemiz için bir yelek, büyük boy şal. Bakın şu şekilde katlı, tamamen tamamen şöyle büyük boydur, size göstereyim. Çok güzel, sıcacık tutacak onu Siirt'te. Muhteşem ağır işleme el işi dantel nevresim takımı 4 parçadan oluşuyor. İçerisinde nevresim, 2 yastık ve çarşafı var. Lütfen dantelin işçiliğine dikkat. Ve üzerine çok güzel bir pike takımımız. Pike yine el işi dantelli gördüğünüz gibi, yine 4 parça, pikesi, 2 tane yastığı ve çarşafından oluşmaktadır. Bu şekilde eğer siz de çeyiz bizim için önemli olsun, en iyisi olsun derseniz kayınvalidenize böyle bir bohça yapabilirsiniz. Ya da daha küçük bohçalar, gelin setleri hazırlayabiliriz. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargo. Siirt güle güle kullansın.
Hatice Hanım'ın kıymetli elti görümcelerine hazırladığımız işte hediyelik yelek ve babet setleri. Siz de istediğiniz rengi sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargo.